Rüyada kurbağa görmek. Rüyada görülen kurbağa rüyanın içeriğine göre çeşitli anlamlar taşır. Yine de genel olarak rüyada kurbağa görmek hayra ve güzelliğe yorumlanır. Rüyada görülen kurbağa kişinin hayırlı bir insan olduğu, kulluk görevlerini her zaman tam bir şekilde yerine getirdiği ve bu durumda Tanrı katında mutlaka ödüllendirileceğine işarettir. Bazen kişinin çevresiyle olan ilişkileri şeklinde de yorumlanır bu rüya. Aynı zamanda rüyada görülen kurbağa uzun zamandır görmediğiniz ancak yakın zamanda göreceğiniz bir dostunuz olduğuna işaret eder. Kurbağa görmek bir haber almaya da işarettir. Rüyanın içeriği en iyi şekilde analiz edildiği takdirde kişinin rüya yorumları da en doğru şekilde yapılacaktır. Rüyada etrafınızda kurbağalar görürseniz rüya hayırlı bir şekilde yorumlanır. Rüya sahibinin dostları ve ailesiyle birlikte mutlu bir ilişkinin olduğu, bu ilişkinin bu şekilde uzun yıllar devam edeceğini ve mutlu bir sosyal hayatı olacağına işarettir. Kişi rüyasında kurbağalar ile birlikte mutlu bir şekilde gördüyse sağlam dostluklarının olduğuna ve her durumda arkasında durup kendisine destek olacak bir ailesi olduğuna işarettir. Rüyada kurbağa eti görürseniz ya da rüyada yenilen kurbağa eti hayırlı bir sonuca işarettir. Genel olarak aileden ya da yakın bir çevreden size kalacak küçük boyutlardaki bir malı ifade etmektedir. Kalacak olan bir miras olarak da söylenebilir. Ancak miktar olarak oldukça küçüktür. Bu durumda kurbağa eti gören bir kimsenin yakın zaman içerisinde kısa süreli olacak şekilde olsa da rahat bir maddi açıdan rahat bir dönem geçireceği söylenir. Rüyada kurbağa avlamak veya kurbağa kovalamak. Bir kişi rüyasında kurbağa avladığını görürse bu rüya o kişi için güzel sonuçlanır. Kişinin kurbağa avlaması kendi yaşıtları arasında kendisini kıskanan, yükselmesini engelleyen ve bu nedenle sürekli planlar yapan kişileri kolaylıkla alt ederek ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha göstereceği anlamına gelmektedir. Rüyada kurbağa avlamak bu yüzden hayırlı bir haber ya da hayırlı bir mücadeleyi müjdelemektedir.
Rüyada kurbağa öldürmek. Bir kişi rüyasında kurbağa öldürdüğünü görüyorsa, bu rüya kişinin yakın zamanda bir düşmanından kurtularak rahat bir nefes alacağına işarettir. Uzun zamandır kişiye rahat nefes aldırmayan bu düşman, çeşitli zorluklar yaşatan bir kişinin artık kendisinden uzaklaşacağına, herhangi bir olumsuz durum yaşamayacağına işarettir. Rüyada kurbağa öldürmek, etrafımızda kötülüğümüzü isteyen tüm insanlara hadlerini bildireceğinize işarettir. Rüyada kurbağa yavrusu görmek, iyiliği ve güzelliği temsil eder. Bazen savunmasız ve masum bir insanı ifade ederken, bazen de aranması gereken bir hakkı ifade eder. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.